Göklerden saf saf indi melekler bir fetih için. Nasıl indilerse Bedre, öyle indiler İstanbul için. Arzda aşıklar, veliler, beyaz küheylanıyla Sultan Mehmet. Arşta evliyalar, enbiyalar, sultanlar sultanı Hazreti Muhammed. Toplar surlara bir besmeleyle yollandı. Kutsal şehrin kapıları tertemiz dualarla zorlandı. Kılıçlar sallandı Allah Allah nidalarıyla. Bir mübarek fetih başladı İstanbul aşkıyla. Şahlandı küheylanıyla heybetli bir Osmanlı sultanı. Ak bulutlar arasında aksakallı Şemseddin belirdi. Gelenler dönmek için değil, ölmeye gelenlerdir. Yakanlar gemileri dönmek nedir, ne bilir. Dualar okudular, tekbirler getirdiler, öyle indiler meydana. Yüreklerindeki sevdayla meydan okudular dünyaya. İstanbul aşkıyla, İstanbul aşkıyla. Sen ey kutsal şehir! Sen Ulu Akşemseddin'in onlara öğrettiği ilk duasın. Sen ki yirmi bir senedir görülen bir sultan rüyasısın. Batıdan gelenlere benzemez, bilirsin doğudan gelen. Güneşten hesap et, güneş doğmaz batıdan. Durdurulamaz peygamberin müjdesiyle övülen. Ben de olsan naçarsın, yıkar seni geçerler. Hele yar etmektense yakar seni geçerler. Sırtlandılar denizlerin bile almadığı yükleri. Suların üstünde değil, karadan yürüttüler gemileri. Hu hularla asıldılar halatlar ki ateşten, bir emir ki aldıkları daha keskin demirden. Bu uğurda ölene ölü denmez. Onlar ki diriden de diridir. Onlar ki bir mübarek şehrin mübarek şehitleridir. Dikerler toprağına kendi elleriyle kendi mezar taşlarını. Okurlar hep bir ağızdan kendi naaşlarına kendi fatihalarını. Yirmi birinde bir sultan, göz bebeklerinde İstanbul silüeti.
Zorsun, imkansız değilsin elbet. Gülleye mermiye boyun eğmezsin madem, şu sana sevdalı gönlüme kendini bahşet. O gün eller kalktı yeryüzünden semaya. Dualar yükseldi gönüllerden Mevla'ya. Aminler duyuldu Fethi İstanbul olan bu duaya.